Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Kümelerden devam ediyoruz. İkinci dersindeyiz. Hadi gel başlayalım. Hadi bismillah. Şimdi evrensel kümeyi bir tanıyalım. Evrensel küme ne demek? Üzerinde işlem yaptığın bütün kümeleri kapsayan en dar küme. Bu şekilde bir tanımlaması var. Ama ben sana şunu anlatayım. Evrensel küme demek senin üzerinde işlem yaptığın her şeyi kapsayan bu bir üst, bir büyük ya da nasıl diyeyim, bir büyük demeyeyim de tüm elemanları kapsayan kümeyi düşün. Tamam, bunu evrensel küme düşünüyoruz. Evrensel kümeyi şöyle E ile gösteririz. Mesela A ve B kümesinde mi çalışıyorsun? O çalıştığın bütün elemanları kapsayan bir küme olarak hayal et. İkisini de içine alıyor. Kümelerin birleşimi. Şimdi birleşim ne demek? Bir araya getirmek. Mesela bu A kümesi, bu da B kümesi. Bu iki kümeyi birleştirdiğim zaman nereye alacağım biliyor musun? Buradaki bütün elemanları alacağım. Bunların hepsi sana birleşimi verecek. Güzel. Bak şimdi. A burada, B burada. Bu mavi bölgenin hepsi A birleşim B'dir. Birleştirmek, United, United'ın U'sundan gelir. Şöyle ellerini yukarı kaldırıp böyle dua ediyormuş gibi. Birleştirmenin sembolü bu. Şu işaret yani A ile United, United yap B'yi, A ile B'yi birleştir yani. Tamam, bu şekilde gösterilecek. Güzel. Ortak elemanları da şuraya yazacaksın. Her iki kümede olan elemanlar buraya yazılır. Burası da kesişimdir. Geleceğim zaten. Şimdi bak burada kesişim. İki kümenin ortak elemanlarını buraya yazacağım. Mesela bak şöyle bir örnek vereyim. A kümesi bir, iki, üç ve dörtten oluşsun. B kümesi de üç, dört ve beşten oluşsun. Elemanları yazarken ilk neye odaklanacaksın? Her ikisinde ortak ne var? üç ve dört her ikisinde ortak değil mi? Görüyorsun bu da bunda da. Heh. İlk başta kesişimdeki elemanlar yazılmaya başlanır. Şuraya üçü, buraya dördü yazacaksın. Sonra A'nın ne elemanı vardı? bir, iki, üç, dörttü. bir, ikiyi sadece buraya yazacaksın. bir, iki sadece A'ya aittir. üç, dört hem A'ya hem B'ye aittir. Madem her ikisinde var, bir kere ortak kümeye yazayım. Niye iki defa yazayım ki? Gelelim B'ye. B'de ne var? üç var, dört var, beş var. üç ve dördü zaten yazdım. Buraya da beşi yazarım. Bak. B'nin, şimdi ben sana A'nın içinde ne var dersem burası. bir, iki, üç, dört A'nın içinde var. B'nin içinde ne var dersem üç, dört ve beş burada. Yani bu üç ve dört hem buna ait hem buna ait ortak bölge. O zaman dersem ki A kesişim B'yi söyle bana. Her ikisinde olan üç ve dörttür. Tamam mı? Bu aşağı doğru N gibi olan da kesişimdir. Kapsamak, ikisini beraber alır. Tamam mı? Ortak olan bölge karalanır. Bak A ve B nerede kesişmiş? B kümesi. B kümesinin tamamı ikisinde ortak. Hem A'da vardır hem B'de vardır. Güzel. Hadi şunu da söyleyeyim. A birleşim B'yi söyler, sorarsa ne yapacaksın? Yapacağın şey şu. Bütün elemanları yazacaksın. bir, iki, üç, dört, beşi. Ama üç ve dördü iki defa yazmayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da bunların hepsinin birleşimidir. Çünkü kümelerin evrensel kuralı her eleman bir defa yazılır. üç, dört hem A'nın hem B'nin içinde var diye iki defa yazılmaz. Tamam hocam, çok güzel. Devam.
Şimdi sadece A'ya ait elemanlar vardır. Onları buraya yazarsın. Buradaki elemanlar sadece A'ya aittir. Buradakiler de sadece B'ye aittir. Bu A fark B diye gösterilir. A'da olacak, B'de olmayacak. Şöyle de gösteren oluyor. A eksi B. A'da var, B'de yok. Ya da B eksi A. Bunu B eksi A diye de gösterebilirsin. Ama genelde şu B fark A'dır. B slash A, B'de olacak, A'da olmayacak demek. Sadece B'ye özgü yerler demek. Bu mavi yer. A slash B, A'da var, B'de yok. Sadece A'ya ait bölge demektir. Tamam? Tamam hocam. İki tane küme birbirinden ayrıksa onların kesişimi yoktur. Boş kümedir. Bu kadar basit. Ayrık kümelerdir bunlar. Kesişimleri yok. Güzel. Şimdi gelelim birleşimin kesişim üzerine dağılmasına. Bu şeye benziyor. Toplamanın çıkarma üzerine, çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılması gibi. Bak. A ile birleştir diyor. Neyi? B kesişim C'yi. O zaman bu A birleşimi alıp önce B ile A'yı B'ye dağıtacaksın. A birleşim B diye. Bak A birleşim B. Sonra A birleşimi alacaksın. C'ye dağıtacaksın. Ne olacak? A birleşim C olacak. A birleşim C. Tamam. Tamam. Yani A ile birleştirdim sırasıyla B'yi ve C'yi. Doğru mu? Grubun içindeki her şeyle birleştirdim. Evet. Ortada ne vardı? Kesişim. Bu ortaya da kesişimi yazacaksın. Ortada olan ortada kalmaya devam edecek. Senin dağıttığın şey birleşimdi. A'yı birleştirdin B ile, A'yı birleştirdin C ile. Ortadaki kesişim kesişime gelecek. Aynı mantıkla A'yı kesiştir diyor B birleşim C ile. Öyle mi? O zaman önce A'yı A kesişim alır B ile kesiştiririm. A kesişim B. A kesişim alır C ile kesiştiririm. A kesişim C. Ortada ne vardı? Birleşim. Ortada da birleşimi yazdım. Çok güzel. Şimdi gelelim şuradaki bilgiye. Bu formül önemli. Bak. Diyor ki A ile B'yi birleştirirsen A'nın eleman sayısını topla, B'nin eleman sayısını topla ama kesişimi çıkar diyor. Neden? Neden hocam? Bak şimdi sebebiyle anlayalım. Nedeniyle anladığın şeyi unutman çok zordur. Nedeniyle bileceksin. Neden diye soracaksın ancak öyle öğrenirsin. Şimdi bana diyor ki adam, sen diyor A birleşim B'yi bulmak istiyorsan A ile B'yi toplaman yetmez. A'nın eleman sayısını aldın tamam. Ya A birleşim B'nin eleman sayısını bulurken A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını topladın ama bir fazlalık olur diyor. Nasıl? Bak A'nın eleman sayısını al. Burası. Var mı itirazı olan? Yok hocam. Dur şuraya çekeyim kalemleri. Tamam. Şimdi B'nin eleman sayısını al. Burası olsun. A'nın ve B'nin eleman sayısını aldığında bir şey dikkatini çekti mi? Çekmedi hocam. Nasıl çekmez? Şu kesişim bölgesini iki defa taradın. İki defa. Bu kesişim bölgesini hem kırmızı bölgede A'nın içinde aldın hem yeşil bölgede B'nin içinde aldın. İki defa aldın. Fazlalık aldın. İşte o yüzden iki defa da aldığında fazlalık alacağın için bir kere çıkarıyorsun A kesişim B'yi. He, bu A kesişim B'yi A'nın ve B'nin eleman sayısının toplamında niye çıkardım anladın mı? Çünkü iki defa alınıyor. Bir kere çıkarırım. Böylece A ve B'yi toplayıp kesişimi bir kere çıkarırsan birleşimin eleman sayısını bulursun. Bazısı şöyle yapıyor. Bu eksi A kesişim B'yi bu tarafa atıyor.
S A kesişim B artı S A birleşim B, S A artı S B oluyor. O da doğru. O da aynı formül zaten. Güzel. Tamam. Sebebiyle bilmek önemli. Şurada da anlatıyor işte. Ya bu da aslında aynı şeyi anlatıyor. Bak. Hadi göstereyim. Dur geçmeyeceğim. A birleşim B, A fark B'yi al diyor. Burası. B fark A'yı al diyor. Burası. Sonra da kesişimini al diyor. E burası. Bundan toplamı birleşim olur diyor. Evet bak her yeri karaladım. Birleştirdim böylece. Güzel. Şurası nereyi ifade eder? Mavi bölge. Mavi bölge nereyi temsil eder? İlginç bir şey ya. Böyle sanki uzaylının kafası ve gözleri gibi dışarı bakan. Neyse. Bu ne biliyor musun? B'yi tutmuş A ile de kesiştirmiş, C ile de kesiştirmiş. B'yi kesiştirmiş hem A ile B'yi kesiştirmiş hem C ile. İkisi beraber, doğru mu? A ile B'nin kesişimi, B ile C'nin kesişimi. Ben bunu tek seferde nasıl yazabilirim? B'yi kesiştir. Ne ile? A ve C'nin tamamıyla. Yani A birleşim C ile kesiştir. Bak B kesişim A birleşim C. Cevap budur. İstersen dağıt. Bu ne demek? B kesişim A. B kesişim A. B kesişimle C'yi dağıt. B kesişimi C'ye dağıt. B kesişim C. Bak ikisini de veriyor. Doğru. Cevap A şıkkı. B'yi kesiştirmiş A ve C'nin tamamıyla. A ve C ile kesiştirdiği zaman üst üste gelen yerler, ortak yerler buralardır. Bu soruları çok severim ya. Ben lisede de en çok sevdiğim sorular buydu. Bana bilgi ver, ben şemaya yerleştireyim, çözeyim kardeşim. Benim olayım o diyordum. Şimdi diyor ki A fark B sadece A'ya ait eleman sayısı x artı altı. Burası x artı altıymış. Şu bölge. Şu yarım böbrek gibi, yarım C gibi bölge. X artı altı. O sadece B bölgesine de eşitmiş. B fark A da x artı altıymış. Sadece burası da x artı altı. Sadece şurası, tamam mı? Kesişim yok. Kesişimde iki x eksi birmiş. iki x eksi bir harikulade. Her şeyi veriyor. Birleşim yirmi üç diyor. <laughs> Allah. Ya birleşim bu üçün toplamı zaten. Bu üçü birleştiği zaman birleşim olur. Yani şurası. Bak. Şurayı aldık zaten biraz önce. Burayı aldık biraz önce. X artı altı olarak. Burayı da x artı altı olarak verdi. Tamam. Bir tek eksik kalan bölge buraydı. Burayı da verdi. E hepsi birleşim olur zaten. Birleşim aldığıma göre hemen diyorum ki bunun tamamı birleşim kaç imiş? yirmi üç. Yani bunları toplayayım. X artı altı. Bunu ve bunu toplarsam üç, dört x yapar. dört x sayıları toplayayım. Artı altı, artı altı on iki, bir çıkar on bir. Bu sonucu yirmi üçmüş sevgili arkadaşlar. on biri atalım, çıkaralım. on iki kalır. Sol tarafta dört x var. dört x on iki ise her iki tarafı dörde bölelim. X üç oldu. X üç ise S A kaçtır? A'nın eleman sayısı.
A'nın eleman sayısı x üç ise x artı altıya üç artı altı dersen burada dokuz eleman var. X yerine üç yaz. iki kere üç altı bir çıkar. Burada beş eleman var. Tamam. S A dedi. A'nın eleman sayısı dedi. Şuradaki her şey. Yani dokuz artı beşten on dört. on dört tane. Tamam. B'nin eleman sayısını sorarsa x yerine üç yaz. üç artı altı dokuz. B'nin eleman sayısı da beş artı dokuzdan on dörttür. O da on dört. X'e aynı çıkıyor zaten. Güzel. Peki. Dur şu kalemi şuraya alayım ya. O tarafa alışamadım. Gel buraya. Lan gel buraya. Heh, geldi. Rengi de kırmızı alayım. Tamam. Devam. otuz altı kişilik bir sınıfın yüzde yirmi beşi gözlüklü kız öğrencidir. Ya otuz altının yüzde yirmi beşi ne demektir? Çeyreği. Yani dokuz tanesi. dokuz tane kız öğrenci var ama bunlar gözlüklü. Arkadaşlar veriler arttığında tabloya döneceğim. Bak otuz altı kişilik bir sınıfta dokuz tane gözlüklü kız vardır. Gözlüklü kız öğrenci sayısının iki katının bir eksiği kadar gözlüksüz erkek ve gözlüksüz erkek sayısının on üç eksiği kadar gözlüklü erkek vardır. Gözlüklü kız gözlüksüz... Uf, kafam çok karıştı. dört değişken var. Kız, erkek, gözlüklü, gözlüksüz. Bu gibi durumlarda tablo yapacağım. Nasıl bir tablo? Şöyle. Buraya kızları yazıyorum. Buraya erkekleri yazıyorum. Yukarıdan aşağıda buraya gözlüklü, buraya da gözlüksüz. Bak şu gözlüklü. Bunda gözlük var demek, bunda gözlük yok demek, tamam mı? Tabloyu böyle yapalım. otuz altı kişilik bir sınıfın dokuz tanesi gözlüklü kız mıydı? Kız olacak, gözlüklü olacak. Burası dokuz. Dur şu kalemleri buraya çağırayım. Renk değiştireceğim. Hem kız olup hem gözlüklü olan kesişime dokuz tane yazdım. Tamam. Gözlüklü kız öğrencilerin e, gözlüklü kız öğrencidir. Tamam. Gözlüklü kız öğrencilerin yani dokuz tanenin iki katının bir eksiği kadar gözlüksüz erkek var. Gözlüksüz erkek gözlüklü kızların iki katının bir eksiği kadar. iki kere dokuz on sekiz. Bir daha çıkar on yedi. on yedi tane gözlüksüz erkek var. Erkek ve gözlüksüz. Buraya on yedi yazacağım. Tamam. Bir daha okuyayım da. Gözlüklü kızdı. Ee, gözlüklü kız öğrencinin iki katının bir eksiği kadar gözlüksüz erkek vardı. Tamam. Gözlüksüz erkek öğrencilerin yani şu on yedinin on üç eksiği kadar da gözlüklü erkek var. on yediden on üç çıkar dört. dört tane de erkek ve gözlüklü. Bunların kesişimi var. Tamam. Gözlüksüz kız öğrencisi. Dur şu boşluğu bulayım ya. Ne uğraşıyorum Allah'ın seversen. Toplam otuz altı kişi değil miydi? Evet. Toplayacağım, otuz altıdan çıkaracağım. Kalan buraya kalır. Toplayalım yirmi bir. on yedi dört daha yirmi bir. dokuz daha otuz. otuz altı kişi olduğuna göre buraya altı kişi kaldı. Tamam. Gözlüklü kız öğrenci sayısının, gözlüklü kız öğrenci sayısının gözlüksüz kız öğrenci sayısının oranı kaçtır? Buna oranı kaçtır? dokuzun altıya oranını soruyor yani. Her iki tarafı üçe böl. üç bölü iki. Oh be. Nerede? Yapıştır. Çok güzel. Kalemleri tekrar buraya çağır. Kırmızıyı al. Devam et. Arkadaşlar özellikle kız, erkek, gözlüklü, gözlüksüz. Hemen tablo yap. Şu tabloyu yapmazsan var ya o cendereden çıkamazsın yani. O tabloyu yapacaksın. Net bir şekilde koyacaksın her şeyi yerine. Daha kolay çıkıyor. Söyleyeyim.
Evet, küme problemleri. Hoş geldiniz. Kümelerin asıl kümeler olduğu yere hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar birçok veri, mesela Almanca, Fransızca, İngilizce konuşanlar, voleybol futbol oynayanlar falan fistan böyle bir sürü veri verilecek. Ben cümleyi iyi anlamalıyım, iyi analiz etmeliyim, nereyi vurguladığını iyi anlamalıyım. Şimdi bana mesela, şimdi bunlar Almanca konuşanlar, Fransızca bilenler, işte İngilizce bilenlerin kümesi. Burada ortak şeyler var. Mesela şu X Almanca ve Fransızca konuşabiliyor ama İngilizce konuşamıyor X. Çünkü A F'nin içinde ama İngilizcenin dışında. Mesela T Almanca, Fransızca, İtalya, İngilizce hepsini konuşuyor. Üçünün ortak kesişiminde. Ama mesela Y Almanca ve İngilizcenin içinde. İki dili konuşuyor ama Fransızcanın içinde değil. Dışında Fransızca konuşamıyor. Mesela atıyorum Z Fransızca ve İngilizce konuşur ama Almanca'nın dışında olduğu için Almanca konuşamaz gibi. Sadece bir dil bilenleri sorarsa, sadece bir dil bilenler bunlar A B C'dir. Sadece Almanca, sadece Fransızca, sadece İngilizce. En az bir dilenler, dil bilenler demek en az bir dil biliyor, iki dil de bilebilir, üç dil de bilebilir demek. Dolayısıyla en az bir dil bilenler dediği zaman hepsi. Sadece dışarıdaki K hariç. Bak burada K'yı almadık. A, B, C, X, Y, Z, T. Hepsi en az bir dil biliyor yani. Dil bilmeyenler dışarıda zaten. En çok bir dil bilenler. En çok bir dil bilen demek dil bilmiyor ya da bir dil biliyor demek. Tamam mı? Dil bilmeyeni alıyorsun ve sadece bir dil bilen A B C'yi alıyorsun. Sadece iki dil bilenler. Bak şunlar X, Y ve Z. Bunların ikişer dili var. T'nin üç dili var. Tamam. X, Y, Z. En az iki dil bilen. En az iki dil bilmek ne demek? Üç dil ve iki dil bilebilirsin. İkinin altına inemezsin. Bir dakika. En az iki dil bilmek, iki dil veya üç dil bilebilirsin demek. iki ve üç dil bilenleri aldık. Bunlar iki dil bilenler. Bu da üç dil bilenler. En çok iki dil bilenler. Yani hiç dil bilmiyor. Bir dil biliyor, iki dil biliyor. Hiç bilmiyor. Bir dil biliyor ve iki dil biliyor. Tamam. En çok iki dil bilenler bunlar. Üç dil bilen sadece T zaten. En az üç dil bilen sadece T. üç ve üst yukarısı T zaten. En çok üç dil bilenler. En çok üç dil ne demek? sıfır, bir, iki, üç. Yani hiç bilmiyor. Bir dil biliyor, iki dil biliyor, üç dil biliyor. Hepsini aldım o bölgedekilerin. Hiç dil bilmeyenler en kolayı burada dışarıda. K. Almanca dilini bilenlerin sayısı. Almanca halkasının içinde ne var? A var, Y var, T var, X var. Güzel. Sadece Almanca dili bilenler A. O da belli. Fransızca dilini bilenlerin sayısı. F kümesinin içinde ne var? F halkasının içinde B var, X var, T var, Z var. Güzel. Sadece Fransızca dili bilenlerin sayısı şurası. Sadece Fransızca burada.
İngilizce dilini bilenlerin sayısı İ kümesinin içinde ne var? C var, Y var, Z var, T var. Tamam. Sadece İngilizce dilini bilenler aha burada sadece C şeklinde. Yani şuradaki Türkçeyi oraya iyi aktarabilirsen olay tamam. Bu Türkçe anlamayla ilgili bir şey, açık söyleyeyim. Ama bu en az en çok mevzusu çok önemli. Ma- matematik mantığında da vardır. En çok iki dil bilmek demek, iki dil senin üst sınırın. iki de olur, bir de olur, sıfır da olur demek. Ama en az iki dil bilmek demek, iki senin alt sınırın. iki de olur, üç de olur, dört de olur demek. Bu gibi şeylere dikkat edeceğiz, tamam mı? Tamam hocam. İngilizce ve Almanca dillerinin en az birini konuşulan otuz dokuz kişilik bir sınıfta otuz kişi İngilizce, on altı kişi Almanca konuşuyor. Yani diyor ki en az birini konuşanların bulunduğu bir grupta. Şu demek istiyor. Konuşmayan yok yani. Herkes İngilizce, Almanca'nın içinde yani. En az birini konuşanlar var burada çünkü. Hiçbirini konuşamayan yok. En az birini konuşan var. İki de konuşan var. Şimdi arkadaşlar bu sınıf otuz dokuz kişi. Ama çok ilginç. otuz kişi İngilizce konuşuyor. otuz kişi İngilizce. E on altı kişi de Almanca. Allah Allah. Ulan otuz ile on altıyı toplayınca kırk altı yapıyor. E nasıl oldu? Benim sınıfım otuz dokuz kişiydi. Neden otuz dokuz kişiden fazla çıkıyor bu toplam? Çünkü kesişimi iki defa sayıyoruz. Hı. O yüzden İngilizce konuşan otuz kişi var. Almanca konuşan on altı. Toplarsan ne yapıyor? kırk altı kişi. Sınıf mevcudu otuz dokuz iken niye kırk altı çıkıyor? O yedi kişi niye fazla çıkıyor? Fazlalık kesişimden kaynaklıdır. Kesişim iki defa sayıldığı için fazla olan yedi demek ki kesişimin sayısıdır. Kesişim yedi ki iki defa yediyi saydığı için otuz dokuzdan kırk altıya çıkardı. Şimdi kalanları yazacağım. Arkadaşlar önce kesişimi doldurun. Sonra kalanlar. Şimdi otuz kişi İngilizce mi biliyordu? Evet. yedisi buradaysa sadece İngilizce bölümünde yirmi bir kişi kaldı. Bak yirmi bir. yedi daha ne yaptı? otuz. İngilizce halkasının içinde yirmi üç ya. Allah'ım yarabbim. Toplamayı unuttum arkadaşlar. Pardon. Sadece İngilizce yirmi üç kaldı. yirmi üç yedi daha ne yapar? otuz. İngilizce halkasının içinde otuz kişi oldu mu? Önemli olan şu bak. Şu çizgi kafanı karıştırmasın. Bu çizginin buradan geçmesi İngilizceyi etkilemiyor. İngilizce halkasının karşısına içinde yirmi üç artı yediden otuz kişi var mı? Var. Doğru. Almanca'da on altı kişi olacak. Tamam. Almanca'da zaten yedisi burada. Kalan dokuz kişi burada. Bak Almanca halkasının içerisinde yedi artı dokuzdan on altı kişi var mı? Var. E doğru. Tamam. Şimdi toplarsan bak İngilizce'de otuz. Almanca'da yedi artı dokuzdan on altı doğru. Ama hepsini toplayarsan ne yapıyor? otuz dokuz yapıyor. Bak bu da doğru. Ama ayrı ayrı otuz ile on altıyı toplayınca kırk altı gibi fazlalık veriyor. O fazlalık kesişimden kaynaklıdır. Ne diyor? Buna göre sınıfta İngilizce ve Almanca konuşan kaç kişi vardır? Ha, İngilizce ve Almanca. Yani ikisini beraber konuşan kaç kişi var? yedi kişi. Kesişimi soruyor bana. Vay güzel. Devam. otuz üç kişilik bir sınıfta futbol oynayanların sayısı on iki, basketbol oynayanların sayısı on yedidir. Tamam. Futbol.
Basketbol. Ee, futbol oynayanlar on iki, basketbol oynayan on yedi. Toplarsan yirmi dokuz yapıyor. Sınıf otuz üç kişi. Ha, diğerleri dışarıda olabilir. Yalnızca birini oynayanların sayısı on üç olduğuna göre futbol oynamayanların sayısı kaçtır? Şöyle bir şey diyebiliriz. Aslında burada bu gibi sorularda ne yapıyoruz biliyor musun? Bak bunun kolay bir çözümü var ama buraları A, B, C, şuraya da D diyoruz. A, B, C, D'nin toplamı nedir? Tamamının toplamı otuz üç kişi. Tamam mı? otuz üç. Yalnızca birini oynayanların sayısı. A ve C'nin toplamı on üç. A artı C on üç. Ee, futbol oynayan on iki. Aa bir dakika, ben daha kolay bir şey buldum. otuz üç. Bir dakika dur. Futbol oynayanlar. Aa buldum. Bak daha kolay bir şey buldum. Çok kolay bir şey buldum ya. Nasıl biliyor musun? Futbol oynayan on iki değil mi? Şurası on iki. A artı B on iki. Evet on iki. Buraya on iki de. Dedim hocam. on iki. E sınıf kaç kişiydi? otuz üç. Kalan otuz üç kişi futbol oynamıyordur. otuz üçten on ikiyi çıkar. otuz üçten on ikiyi çıkarsana. on, yirmi bir. Kalan yirmi bir kişidir. Al buldum. C artı D'yi soruyor bana. Diyor ki futbol oynamayanlar, futbol oynamayanlar C ve D kişileri. Bunların toplamını şöyle buldum. Dedim ki bir dakika ya, buranın tamamı otuz üçtü. otuz üçtü ya. E on ikisi futbol oynuyorsa kalan yirmi bir oynamıyordur. Güzel. Diğer verilerden daha da sıyırarak çözdüm. Yalnızca birini bulan on üç, oynayan on üç kişi falan bunları bunlardan sıyrılarak çözdüm yani. Basketbol oynayan on yedi kişi. Yani bana B ile C'nin toplamının on yedi olduğunu da vermiş ama sorun değil. Daha basit, daha kolay bir yolla da çözdüm. Wow, iyi, güzel. Şu kalemleri yine buraya alayım. Ee, kalem. Tamam. Devam. Futbol ve basketbol oynayanlardan oluşan bir grupta futbol oynayanların yüzde ellisi basketbol oynamaktadır. Basketbol oynayanların yüzde onu futbol oynamaktadır. Nasıl yani? Şöyle diyor. Futbol, basketbol, futbol, heh. Futbol oynayanların yarısı basketbol oynamaktadır. yüzde ellisi ne demek? Yarısı. Futbolun yarısı basketbolda oynuyor. Yani futbolun yarısı bunun içinde basketbolda oynuyor. O zaman futbola ben iki x kişi oynuyor dersem x kişisi burada, x kişisi burada. Bak futbol oynayan toplam iki x kişi, yarısı basketbolda oynuyor. Basketbolun içinde. Basketbol oynayanların ise yüzde onu futbol oynamaktadır. He, bütün basketbolunsa yüzde onu burada. yüzde onu x ise yüzde yüzü on x'tir. Basketbolda toplam on x olacak. Ama bak buraya dokuz x yaz. Niye? Basketbol dokuz x, bir x daha on x yapar. Bu halkanın tamamı on x olacak. Buraya on x yazarsan basketbol on bir x olur. bir x de burada var zaten. Heh. Bak futbolda iki x. X ile x iki x. Güzel. Futbol ve basketbol oynayanların sayısı yedi. Heh, ikisinin ikisi yani kesişim yediymiş. O zaman x yedidir. Bulduk. dokuz kere yedi ne yapar? altmış üç. Bunu da buldum.
Futbol veya basketbol oynayanlar sayısı. Futbol veya basketbol demek bütün grup, birleşim veya diyor. Çünkü o ve o hani beraber. Tek de oynayabilir, ikisini de oynayabilir. Bunların tamamını, kümenin birleşimini soruyor. Birleşimde kaç kişi var? altmış üç, yedi daha yetmiş, yedi daha yetmiş yedi. Birleşim yetmiş yedi kişidir. Yani D şıkkı. İşte bu. Süper. Ve geliyorum son soruya. Diyor ki kırk dokuz kişilik bir sınıfta öğrencilerin bir kısmı sarışın, diğerleri esmerdir. Erkekler on bir kişi, o şey erkeklerin on bir sarışındır. Esmer bak ne oldu? Erkek kız, esmer sarışın. dört tane veri girdi mi? Tablo. Hemen tablo yapacağım. Allah bir dakika arkadaşlar. Yanlışlıkla şeye geldim. Şöyle yapıyorum. Kalemi tekrar seçiyorum. Kalemi seçmediğim için oldu. Şimdi tekrar tablo yapıyorum. Diyorum ki erkekler ve kızlar, sarışınlar ve esmerler. Tamam. kırk dokuz kişilik bir toplam. Bu dört hanenin toplamı da kırk dokuz olacak. Bunu bileceğim. Bir kısmı şu, erkeklerin on biri sarışındır. Erkek sarışın on bir. Tamam. Esmer öğrenci sayısı yirmi altı. Şu esmerler aşağı doğru şu iki sütunu toplayınca yirmi altı olacak. Kenara not, not alıyorum. Not olarak. Kız öğrenci sayısı yirmi beş. Kızları şöyle toplayınca bu tarafa doğru yirmi beş olacak. Bir not alıyorum. Bunlar tamam. Şöyle yirmi beş de yazamadım. Heh. Buna göre sarışın kız öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi bir dakika, kırk dokuz kişilik bir sınıf vardı. Bir kısmı er, erkeklerin on biri sarışındı. Evet, erkek on bir sarışın. Esmer öğrenci sayısı yirmi altı. Esmer yirmi altı. Aa bir dakika. Kız öğrenci sayısı yirmi beş. Aa bu dakika dur. Kızlar yirmi beşmiş ya. E erkekler kaç kişi? Nasıl yani hocam? Şu bak. Buradaki kızlarla bunlar sonuçta kız sonuçta esmer ya da sarışın fark etmez. Bunlar kız. Tamam mı? Tamam. Kızlarla şuradaki erkekler yine esmer ya da sarışın erkek fark etmiyor. Bunların toplamı sınıf mevcudu değil mi? Evet hocam. Şimdi sevgili arkadaşım, kız sayısı yirmi beş ise toplam mevcut da kırk dokuzdu. kırk dokuzdan yirmi beş çıkar yirmi dört. yirmi dört tanesi de erkektir. Şu iki sütunda toplam yirmi dört kişi olacak. E on bir tanesi sarışınsa yirmi dörtten on bir çıkar. on üç tanesi de esmer erkektir. Toplam yirmi dört erkeği verdi. Gelelim buraya. Yukarıdan aşağı doğru esmer sayısı yirmi altı değil miydi? on üç esmer buradaysa on üç esmer burada. Esmerler yirmi altı oldu. Şimdi buradan bak. Kızlardan bak. yirmi beş kız vardı. on üç esmerse kaldı on iki tanesi sarışın. Neyi soruyor? Sınıfta sarışın kız öğrenci sayısı kaçtır? on iki. Yapıştır. Çok iyi be. Tablonun gözünü seveyim. Tablo olmasa bunu nereden çözeceğiz? Hayatta çözemeyiz. Evet. Finito. Bitti arkadaşlar. Bir dersin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bir şeyleri aktarabilmişimdir.
Ama ders burada benim için bitti, senin için bitmedi. Sen kolaydan zora doğru bol bol soru çözmelisin. Soruların çözümünü öğrenmelisin. Her bir soru tipi yeni bir şey öğretir. Bunu unutma. Elinden gelenin en iyisini yap. Pozitif ol. Ne kadar yapsan kârdır. Hep olumlu bak hayata. Ben hep şöyle derim. Olumlu bakmak sınavda en az artı üç net, artı beş nettir yani. Gerçekten. Süreç içerisinde de olumlu ol. Bu olumlu olmak şey değil. Ya yaparız ya falan hallederiz deyip yatmak değil. Kalk, gayret göster. Elinden geleni yap ve hep mutlu ve pozitif bak hayata, tamam? Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşürüz.